The final test is based on an authentic nineteen seventy-nine mission, the high point of training director Soders' career as an active agent. The target was Jasper Knight, a famous U S chess master exposed as a Soviet spy. Soders caught up with Knight at a military airfield in Cuba and eliminated him against all odds. This will be your objective as well. Now listen carefully. I C A exams aren't normally this difficult. Not only was the airfield a virtual fortress, but he even added additional guards. Soders wants you to fail. He considers you a threat, and this way, your unfortunate exit from the program won't raise any eyebrows. Well, if he thinks we're bowing out, he is sorely mistaken. Good luck, Initiate.
Evet. Jasper Knight'ı öldürecekmişiz. Buradan girebileceğimi sanmıyorum. O yüzden hiç denemiyorum bile. Ya da bir deneyeyim lan. Selamun aleyküm.
I'm gonna have to ask you to stand back.
Hop, tamam tamam.
Keep going.
Tamam. Evet, giremedik. Nereden gireceğiz? Ha, buradan atlayacağız galiba. Ha, dur lan, bir şey çıktı, ne oluyor? Bu fırsatı değerlendirmek ister misin diyor.
So, Jasper Knight is leaving Cuba.
Değerlendirelim bakalım. Ha, jeti sabote edecekmişiz. Güvenlik görevlisi disguise al diyor.
Hmm, that might...
Şuraya git bakayım.
Say what?
Aa, gördü lan.
You, this is not a place for you to be.
Dur dur dur. Amına kodumu. Şşş, kimse görmedi bir şey. Dön arkana. Gel bakalım. Şurada kutu gördüm. Tamam, girelim bakalım içeri. Nerede lan? Ha, çok gitmişim. Evet, ne diyor? Uçak mekaniği kılığına gir diyor. Çekicimizi alalım. Çekici bırakmışım lan orada. Neyse, şununla boğayım. Selamun aleyküm. Ha, öldü mü lan? Bayıltmak yerine öldürdük direkt. Lan bir daha aynı şeyi giymişim. Burada yok mu fırlatılacak bir şey ya? Aha. Lazım olur. Bu herhalde adamı koltuktan mı fırlatacağız? Ne yapacağız?
Now to set the trap.
Tamam, bunu tamamladık.
Well done, Initiate. Going to happen.
Yukarı çıkabiliyor muyum? Merhaba. Aşağıda girilecek yer var mıydı ya acaba? Aha, burada da bir fırsat var. Bunu da takip et.
In charge and ordered air.
Şeye vodka götürecekmişiz. Herife. Götürelim bakalım ne işimize yarayacaksın. Ha, asker şeyi giy diyor. Bunu kimseye görünmeden nasıl öldürebilirim? Hemen seni buradan uzaklaştırmam lazım. Ha, orada kutu varmış. Kıyafeti giyeyim de. Hop. Tamam. Asker olduk. Hadi bakalım. Tamam, vodkayı aldık. Yukarıda beni bayağı tanıyanlar var ya. Nasıl çıkacağım oraya? Aha, o da tanıyormuş. O dönecek mi? Buraya geliyor. <laughs> Onun dönmesini beklemem lazım. Hedefimiz nerede? Aha, orada lan direkt. Ya abi. E ben orada, o buradayken nasıl gideceğim ki? Yukarı başka çıkış da yok. Yine buraya geliyor. Başka çıkış mı var ya yukarı? Aha, burada. Buradan çıkılıyormuş lan, tamam. Tanıyor mu beni? Yok, tanımıyor. Aa, devrem ne var ya? Bu burada tek mi lan? Aa yok, şurada asker varmış lan. Vodkayı koyalım. Bunu çöz diyor lan. Şöyle yapalım. Çözemedik mi? Ne oldu? Ne oldu oğlum? Şöyle bir şey yapsam ne olur?
Target down.
Kimse duymadı. Bence okey. Buraya da kimse girmiyor zaten bildiğim kadarıyla. Haydi görüşürüz abiciğim. Hadi eyvallah. Abi kolay gelsin.
Congratulations, Agent. You are cleared for field duty.
Bu ikisini öldürecekmişiz. O kadar konuştu yani şu ikisini öldüreceğim dese yetiyordu.
Welcome to Paris, forty-seven. The show is just about
Hoş bulduk.
Hosting the Sanguine Fall Fashion Show.
Selamun aleyküm.
This philosophy.
Merhaba.
You believe that guy?
Selamun aleyküm. Okudumun çocuğu sen kime? He? He? Lan? <laughs> Evet, çok iyi bir başlangıç yapmamış olabilirim. Tamam, bu sefer rahatsız etmiyorum sizi. Merhabalar, merhaba.
Step right in, sir. Enjoy your evening.
Eyvallah koçum. Ha, öldüreceğimiz adam. Kadın nerede? Oho baba, gezelim bakalım ya. Ha, bu mankenin kılığına girecekmişiz lan.
Face paint conveniently obscures his features.
Bize benziyormuş adam zaten.
Please get out of here.
Ha, buraya giremiyormuş. Bağırma lan bana. Şuradan sıyrılabilir miyim? Vallahi girdim. Bayıl lan. Artık ben stilistim. Nerede o herif? Nerede oğlum? Oğlum adam buradaymış lan. Boşuna mı içeri girmeye çalıştım ben? Beni nereden tanıyor oğlum? Lan görme! Bunun gizli bir yere gitmesini beklememiz lazım. Takip edelim. O görür mü lan?
Helmut. Uh, not yet. I, I.
Bu niye buraya kadar geldi ya? Bunu mu alsam ya? O gelmeden şunu fırlatmam lazım şunun içine. Geliyor! Görmedin hiçbir şey. Görmedin değil mi lan? İt. Amına kodumu seni. Sen de gir şuraya. Makasımı da ver. Kardeşim.
Anyway, I gotta go, Dan.
Selamun aleyküm. Geçmiş olsun. Gel bakalım. Sen de şu kutuya koyuverelim. Aa, dolmuş. E nereye koyacağım bunu? Burada dursa kimse gelmiyor buraya herhalde ya. Umarım gelmez. Adamın telefonundan birini arıyoruz ama. Makyajımız yapılacakmış. Selamun aleyküm gençler. Hadi seri yap biraz. Eyvallah kardeşim. Podyumda yürüyecekmişiz lan. Koskoca Ajan kırk yedi ne hallere düştü amına koyayım ya. Uf be. Agent kırk yedi mı be? Selamun aleyküm gençler. Bak bak pozlara bak lan. <laughs> Kodumun Ajan kırk yedisine bak. Her şeyden anlıyor herif. Baya manken gibi yürüdü yani. Şimdi kadınla buluşacağız. Merhaba. Bir şeyler anlattı da dinlemedim ki.
<sighs> We've got trouble.
Bence de başımız belada. Değil mi kardeşim? Öl bakalım. Tamam, kadını hallettik. Şuraya saklayayım seni. Şimdi adam nerede? Nereye geldim lan? Çıkış yok ki burada. Burası ne? Selamun aleyküm. Burayla alakamız yok galiba. Çıkalım buradan. Bu katta mı? Tamam. Onu da takip edelim. İlla tek başına yakalarız ya. Ha, şunlardan birini zehirleyebiliyorum lan. Ama bunlar görür beni. Nerede oğlum bu adam? Burada dolanıyor.
Bana mı diyor lan? Koyacağım senin, bekle sen. Benimle derdi ne oğlum bunun? Na tornavida lan. Tornavidayı kafana saplayacağım oğlum senin. İyi ki zehirlememişim lan şunları. Bodyguard yedi de adamın kendi yemedi. Gizli bir yere git artık be. Seni takip etmekten yoruldum amına koyayım. Şimdi öldürsem ne olur ki ya? Sıkıldım amına koyayım. Bodyguard'ım oğlum ben. Kaçış yakın mı? Direkt uzayayım. Ben şeyim oğlum, barmenim ya. Ne oldu ki? Nerede oğlum çıkış? Bu aşağı nasıl iniliyor? Beni tanıyor. Artık tanımıyor. Lan! Seni görmedim ki ben. Senin kılığına gireyim ben. Oğlum her yerdeler ya. Nerede lan bu aşağı iniş merdiveni? Ha burada. Nereden çıkış? Görüşürüz. Kolaydı. Yeter ya bu kadar. Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videoya like atmayı unutmayın.